Merhabalar. Bugün <laughs> Erzurum'dayız. Ananı satayım, bir şey yazdı, ben orayı görmedim. Neyse siz görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Evet agam, bugün Erzurum'dayız. Oo, bu ne lan? Bir Erzurum oynayalım dedik. Vallahi güzel oyun diye hatırlıyorum ben. Map'imiz var. Şu hedef imamın evine git. Hedefimiz imamın evine gitmek.
Vay canına.
Bunun gibi hikayeli oyunlar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Erzurum'un sokakları karlıdır her zaman. Yazın bile kar yağıyor. Hocam bak, aa bak orada bir tane şey var. Bak bu ne? Zaman geçir diyor. Tamam, geçirme zaman.
Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Bize karakter falan yaptırmadı. Enerjimiz var. Koşunca büyük ihtimalle enerjimiz düşecek.
Vay amına koyayım.
Koşuyoruz mu? Bakayım düşüyor mu enerjimiz? Çok değil. Açlık, susuzluk, termometre. Oğlum koşunca bizim ısınmamız gerekmiyor mu? Niye daha çok üşüyoruz? O ne lan? Ana tavşan var lan orada. Aa tavşanlar var hatta. Tavşan değil. Ne güzel. Koşalım. Cami var orada. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Ben niye ezan okuyorum şimdi? Neyse. Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Günün birinde düşmüştüm yollara. Erzurum'un karlı dağlarına. Bir imam var dediler. Gidiyoruz yanına. Yapacak bir şeyimiz yok bu soğukta. İmamı bulun dediler. O sizi ısıtır. Bulmaya çalışırken bir tane eve geldik. Bakalım bu imamın evi mi? Nasıl olacak kim bilir. Kapı içeriden kilitlenmiş. Bu türkü benden sizlere dostlar. Aa, açıldı burası. Selamünaleyküm. Kimse var mı diye girdik içeriye. Ama hiç kimse yoktu. Masanın üstünde soğan, sarımsak, birazcık kibrit, çanak ve not ile bizi baş başa bırakmışlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah askerler geldi. Göktaşı çarpmasından dolayı köylüleri tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım ama geç kaldım. Beni almadan gittiler. Eğer bunu okuyan olursa beni tepedeki gözcü kulesinde bulsun. Allah yardımcımız olsun. Neler oluyor lan burada? Göktaşı çarpması. Tahliye çok geç olmadan imam bulmam lazım. Depo sandığımız varmış burada. Envanterimiz falan. Burada kömür. Isınmamız gerekiyor mu şu anda? Bir dakika, kapat hocam şurayı. Ben bu kömürleri alayım şöyle.
Kömürler lazım olur. Yatak var. Çekmecelere bakalım. Tamam, iki tane odunları da al hocam. Bu ne? Kıtlama şeker. Kıtlama şekeri de al. Al hocam ne varsa. Çayı da al. İçe. Demlerik. Çay da demlerik. Odunları da çök. Çanağı da al. Soğanı, sarımsağı. Abi ne varsa al. Hocam biz bunları alıyoruz da günah yazmayın ya bize. Var ol. Var ol kardeş. O ne lan? Mermi izi mi lan o? Şey soracağım. Biz bu arada o ön tarafa nasıl gideceğiz? Ön taraf. Demek ki orası kilitli, oraya gidemiyoruz. Ama gidebiliyoruz mu acaba? Şimdi I, evet I
Ne diyor lan?
invantör. Envanterimiz I. Gözcü kulesi diyordu. Hedefi imamı bul. Buradan dümdüz yardıracağız. Camiye girebiliyoruz mu hocam? İki rekat namaz kılalım. Çıktık yollara. İmamı aramaya. Baktık bir göktaşı dediler bize. Ama o ne göktaşı gördük ne imam. Ne asker gördük. Ha iyi, fall damage yokmuş. Aa, mezar var lan. Ne göktaşı gördük ne de bir asker. İmam bizimle. El Fatiha mı? Fatiha okuyalım. Amin hocam. Bütün ölmüşlerimizin ruhuna gitsin diyoruz. Evet, hikayemize devam ediyoruz. Bir hoca dedi var dediler. O hocayı bulun. O size yardımcı olacaktır dediler. Buraya niye çıktım ben bilmiyorum ama. O hoca en iyi hoca dediler. Okur üfler hiçbir şeyciğiniz kalmaz dediler. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Ananı satayım, neye bastım lan? Aa, C'ye basınca arkadan görebiliyoruz kendimizi. Evet, benim gibi tipsiz bu da. <laughs> Sen ciddi misin? Bir var ol kullanalım. Kullan. Kullandın mı lan? He, varol hiç can vermiyormuş bu arada. İşaret tarzı bir şey var mı? Buradan dümdüz yardıracağız.
Caminin üstünde göktaşı gördük. O göktaşını alalım derken ayağımız kaydı. Aşağı düştük. Ama bize çok işlememişti. Sadece hafiften bir incinmişti. Bileği burkuk Osman. Yok, ismimiz Osman olmasın. Tetik olsun. Tetik de olmasın. Kim olsun? Hüseyin olsun. Hüsmen, Hüsmen. Hüsmen. Bir yan köydeki Hüsmen Ağa. Ayağı burkuk olmasına rağmen imamı aramaya devam etmektedir. İki tane bulduğu varolu içip yoluna devam ediyor. Ama yolda neyin onu karşılayacağını hiçbir fikri yok. Belki bir ayı, bir kurt, bir geyik, bir ceylan, bir karaca. Belki de askerler ya da uzaylılar. Kimse bilemez bunun sonunu. Her şey olabilecektir. Çünkü burası Erzurum dağlarıdır. Erzurum'un yollarında her zaman ne olacağı belli değildir. Ve burada et buldukla bıçak lazım. Bıçağımız yok değil mi bizim? Doğru yola mı gittiğini, doğru yola gidip gitmediğini bilmeyen Hüsmen Ağa köyün imamını çok merak eder. Acaba hayatta mıdır diye. Bakar. O ne la? Burada bir şey var. Ama bizi şuraya git diyor. Arkadan müzik verdikçe hikaye söylemem isteniyor gibi hissediyorum. Nedenini bilmiyorum. Götümden uyduruyorum. Büyük ihtimalle burası bu arada şey. Hüsmen Ağa hiçbir sıkıntı olmadan Gözcü Kulesi'ni bulmuştur. Orada imamı bulmaya umut ediyordur. Ama ananı satayım.
Ne ölmesi kardeşim?
Ananı ne alaka? Çok geç kaldım diyerek imamın ölüsünü buluyordur. İmam, eğer bunu okuyorsan muhtemelen çoktan ölmüşüm demektir. Vasiyetimdir. Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimi kurda kuşa yem olmasına izin verme. Eğer buradan kaçmak istiyorsan Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerlerle gittiğini sanmıyorum. Mutlaka buralarda bir yerde olmalı. Demir yolunun yakınlarında bir kulübesi var. Buradan kaçmak için tek şansın Ziya olabilir. Allah yar ve yardımcın olsun diyor. İmamı aldık, gömdük. İmamı bulduğumuzda ölmüştü. Bize son bir vaziyet bırakmıştı. Beni oku, beni göm diyordu. Biz de imamın bu zamana kadar okuduklarına ziyafen biz de onu okuyalım dedik ve güzelce gömüp okumuştuk. Ama şurada Allah. Şuraya bir kömür at bir tane hocam. Kibritli ateş yak.
59 dakika. Oha, bir saat mi? Ne diyorsun ya? Aha, teleskop. Kola, gofret. Açlığımız ne durumda? Açlık susuzluk iyi sayılır. Biraz yorgunuz. Bir saat, 2 saat uyuyalım. Yorgun düşen Hüsmen Ağa uyumak ister. Enerjisini pek dolduramadan yola koy, anlarını satayım. Enerjisini pek dolduramadan yola koyulmak ister. İmamı düşünerek üzülen Hüsmen Ağa bu köyde neler olur der. Erzurum'un dağlarında, güzel Erzurum'umuzun dağında neler oluyor der. İmama son bir Fatiha oku... He, dua etmiştin, Allah kabul etsin. Son bir duamızı edip Allah kabul etsin diyerek yoluna devam eden Hüsmen Ağa, orada bu arada bir tane daha şey var. Evet. Tamam. Yoluna devam etmek isteyen Hüsmen Ağa yavaş yavaş gece olmasını beklemiştir. Gece gece pek tekin olmaz Erzurum'un dağları. Önüne neyin çıkacağı belli olmaz. Belki bir ceset, belki bir uzaylı. Abi imamın evi o. Yok oğlum, imamın evi değil la o. İmamın evi olsa o imamın evinden geldik ya zaten. Orası imamın evi değil orası. Yo, yanlış biliyorsunuz, orası imamın evi değil. Biz şu an avcının evine gidiyoruz. O imam kulübeden düşmüş, ölmüş ya da atlamış ya da kim onu birisi düşürmüş de olabilir. Neyse ben stanimamı çok harcamayayım. Ne olur ne olmaz. Erzurum'un dağları pek tekin değildir yani. <clears throat> Erzurum'un dağlarında devam ediyoruz. Ey ahali. Saat 7. Hisset, oha hava eksi 21. Eksi 21 derece mi olur anasını satayım. Kutuplarda mıyım oğlum ben? Dumana doğru mu gideceğiz biz? Galiba. Hedef avcının kulübesi. Yollardan birinde. Oğlum yolda bir tane daha ev falan vardır inşallah lan, başka ev var mı? Girelim. Sıcaklığımız bayağı düştü. Eksi 16 hissediyoruz anasını satayım. Enerjimiz de düşüyor. Açız, susuzuz. Yemek pişirebiliyoruz mu acaba? Neyse, demir yoldan yardır git. Zaten belli bir alana kadar demir yoldan gideceğiz. Sonra oradan üste saparız. Belki ev vardır başka. Yardır Allah yardır. O duman ne lan öyle? Duman var orada bir tane. Evet arkadaşlar. Erzurum böyleydi. Bu videonun sonuna geldik falan. Biraz daha oynarım ya. Beni sardı şu anda, bakalım. O ne la? Bu arada bir tane geyik leşi gördük. Dumana doğru git bence abi. Dumana gidelim de oğlum. Duman. Ama dumanda mı gösteriyor? Yok, gitmeyeyim. Abi ben görevlerden devam edeyim ya. Hikaye oyunu zaten. Arkamdan bir şey gelirse ben büyük ihtimalle hem oyunda hem burada bırakırım. O ev bulduk, ev bulduk, ev bulduk. Koş. Uç eve, uç eve, uç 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 uç. Alt katı ve üst katı var. Tam da bu No Prospect'teki can abilerine gittikleri eve benziyor anasını satayım. Oyunculuk.
Ananı satayım dur. Ne varmış burada? Mento. Ne diyorsun ya sen? Sen ne diyorsun ya? Nacak verdi adam bize ya. Daha ne ver? Oha 5 tane kibrit. Aa, ben elime nacak alayım. Bile at. Bile. Bile derken. Niye biliyoruz ki oğlum? Kapıya bir gireyim. Ya bisikletmiş. Burada metal var. Al. Kumaş var. Al. Fener var. Al. Burada var. Ben böyle her şey alıyorum da inşallah alınması gerek. Ağaç. Kimsenin bilmediği bir evdeydik. Yine sadece bir tane not ve birazcık erzakla beraber evdeki notu okumaya başlamıştık. Notta yazıyordu ki: dün gece büyük bir gürültüyle yataktan düştüm. Patlama gibi bir sesti. Pencereden baktım ama bir şey göremedim. Sonra gökyüzüne baktım. Bir de ne göreyim. Dünyanın en güzel manzarasıydı. Gökyüzü yeşil, mavi, pembe. Bulutlara mavi ve pembe. Bulutlarla kaplıydı. Ama normal bulut değillerdi. Sanki ışık saçıyorlardı. Allah'ım sen ne büyüksün. İnşallah zararsızdırlar. Çünkü muazzam görünüyorlar. Göbe sokuyor. Bileme taşını da alıp alan Hüseyin Ağa. Hüsmen Ağa. Hüseyin nereden çıktı? Evet, artık bir silahımız vardı. Nacak'la beraber. Aa, tişört. Giy. Evet, tişörtümüz vardı artık. Üstünde Türk yazılı. Ben nasıl kar alacağım yerden? Neyse onu sonra <laughs> öğreniriz, şu an bilmiyorum. Agam dur şimdi. Öyle böyle de. Heh, şöyle bir. Oğlum bu pencereler niye boş la? Dur bakalım. Pişir de. Bir şey yapabiliyor muyuz? Her şeyde de su istiyor anasını satayım. Çok iyi. Dur diğer odaya bakmadım ben. Diğer odaya bakayım bir de. Oo, kar fırtınası var. Dışarıda kar fırtınası vardı. Usanmak bilmeyen Hüsmen Ağa. Çatıya niye çıktık lan biz? Usanmak bilmeyen Hüsmen Ağa. Bunları satayım dur, çok üşüyoruz, çok üşüyoruz. Atla aşağı. Aa, ecza. Penisilin var abi. <laughs> Penisilin var, bu ne ya? Antibiyotiğimiz var. Şimdi bir yatayım ben. Saat 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6 saat daha uyuyayım. Usanmak bilmeyen Hüsmen Ağa. Dışarıda kar fırtınası var bu arada. Uyuyamadım mı? Uyumana gerek yok mu? Ananı satayım, saat 2. Ben niye bu kadar şey attım ki? Neyse.
Oha, eksi 54 derece. Oha. Ben ölürüm bu havada. Dostsuz ben. <laughs> Dışarıda kar fırtınası vardı. Hüsmen ağa ben bu havada çıkarsam ölürüm diyordu. Ha bir dakika. Kapat feneri. Feneri kapat. Heh, feneri kapatıyoruz. Enerjisi almayan. Yok lan fullmüş enerjimiz, pardon. Tamam ya abi, müzik vermeyince uydurulmuyor bir şeyler ya. Giysi 9 derece tutuyormuş biz mesela. Bu neymiş? Hurda metal. Bunlar bir işe yarıyordur herhalde. Bu ne? Ton balığı falan var. Ton balıklarını direkt yiyor muyuz? Pişirdi. Şimdi kar suyunu yok ya. Tipe bak la. Yok oğlum bundan da Hüsmen olmaz ya. Ne koyalım bunun ismini? Bu Hüsmen olmaz. Baksana tipe. Bir de bu evde cüceler mi yaşıyormuş? Bu ne? Başka yok mu çekmece ya? Atam selam olsun. Evet. Bu ne? Merdiven. Bu ne lan? Plastik hurda. Al abi, lazım olur. Evet artık suyum var. Pişir. Hüsmen ağa çay koymuştu. Çay pişiriyordu. Pişir. Bir kar daha eritsene. Ha, iki tane pişirebiliyormuşuz en fazla. Oğlum artık bit la sen ne bit la. Oha, harbi göz gözü görmüyor bu arada. Şakasız göz gözü. Metehan. Yok ya, Metehan da olmasın. Hüsmen Ağa değil de daha çok şey gibi duruyor ya bu. Oğlum bu bir avcıya benziyor ya. Bu şey olmasın. Metehan Usta olsun bu. Ya da Metehan Usta değil. Avcı Metehan. Avcı ama avcılıkla da pek alakamız yok gibi. Ama artık ver müzik, ver bir şey yap. Oyun. Şunlar olana kadar biraz dolaşalım birazcık daha. Belki bir şeyler daha buluruz pencere kenarlarında falan. Bisikletin tekerleği yok abi, yemişler. Merdivenle yukarı çıkılıyor. Evet, çayımız olmuştur. Hüseyin Usta'dan bir çay. Hüseyin Usta'ma bir çay çek. Var ya, alacağı daha önce bulsaydı çok güzel şeyler yapabilirmişiz. Evet açtım. Evet açtığımız bir... Oğlum bu arada bu ne zaman bitecek? Gece gece çok fena şey oldu. Yatamıyoruz mu ya?
Sabah uyanan usta dışarıdaki havayı görünce çıkmak istemez ama dışarısı soğumuştur. Soğumuştur ne lan? Avcı İbo meslektaşının yanına doğru giderken bir anda bir bitmiştir. İbo meslektaşının yanına doğru koşar. İmamı aklından çıkartamayan İbo ne yapacağım diye düşünür. Havanın eksi 50 derece oluşunu kafasına bile takmaz. Çok üşüyordur. Kıyafetleri ıslanmıştır halbuki. Ama vazgeçmek gibi bir niyeti yoktur İbo'nun. Bu lanetten nasıl kaçabilirim diye düşünen Avcı İbo nasıl halledeceğini bilmiyordur. Hava 30 dereceye düşmüştür. Ama Avcı İbo hala çok üşüyordur. Ormandan çok korkan İbo, hayvanların ne kadar kış uykusunu yattığını bilse bile yiyecek aramak için dışarı çıkacaklarını biliyordur. İbo avcının evine doğru yol almaktadır. Büyük ihtimalle bu arada avcının evi. Avcının evi uzaklardan, ağaçlıkların arasından görünmektedir. Üstünde bir Türk bayrağı vardır. Çok sevinen İbo koşarak büyük bir mutlulukla avcının evine gitmiştir. Avcıyı içeride görmeyi uman İbo camdan içeri bakmıştır ve avcıyı görmüştür. Zile basmaya çalışan İbo zilin çalışmadığını görür. Selamünaleyküm, ben Taylan. Avcı Ziya sen misin? Aleykümselam kardeş, ben Ziya. Ziya emmi de falan okuyamadım ben de bir var. 86 saatlik soba mı olur la? Bu arada bizim ismimiz neydi lan? Bizim ismimiz varmış bu arada. Avcı Ziya'nın evine giren İbo hiç şey yapmadan ne var ne yok almıştır. Avcı Ziya'ya hiç sormadan, Avcı Ziya'nın ne dediğini hiç düşünmeden ne var ne yok almıştır. Mermi var lan. Tuvaletin içinde mermi var anasını satayım. Var mı başka yerde mermi? Avcı Ziya'nın yanına giden İbo, İmam yazdığı gibi seni burada bulduğuma nasıl sevindim anlatamam demiş. Nereden buldun onun yazısını kardeş diye cevap vermiş. İmam nerede? Ya ananı. Maalesef Gözcü Kulesi'nin yanında donmuş cesedini buldum. Başın sağ olsun. Yapma kardeş be. Çok severdim rahmetliyi. Allah mekanını cennet eylesin. Senin için ne yapabilirim kardeşim? Buradan kaçmak mı istiyorsun? Diye cevap vermiş. Aslında evet, göktaşının buraya nasıl etkilediğini henüz bilmiyorum. Ama boşaltmadan anladığım kadarıyla bu etki tehlikeli olabilir.
Asın dinle kardeş. Göktaşının dumanının geldiği yere bir askeri kamp var. Avlanırken orada birkaç asker görmüştüm. Onlar sana yardım ederler. Kardeş bir de oralarda çok ayı olur. Dikkatli ol. Yanındaki kulübede benim yedek tüfeğim var. Tüfeğimi al. Yanında bulunsun. Teşekkür ederim. İbo yola yan kulübeye doğru çıkar. Bakalım lan daha lootlanacak bir şey var mı? Çaydanlığımız var zaten değil mi? Çaydanlığımız var. Hocam ben bunun içinden bir şeyler alamıyor muyum ya? Yatağımız falan var. Neyse belki bir şeyler buluruz. O ses neydi lan? Onun köpek möpek çıkmasın bak. Kötü olur ha. Tabancam var. Nacak var burada da. Oh my god. Hibrit. Pompalı tüfek. Evet. Artık onlar bizden korksun baba. Emmi. Sen tüfeğe koymuşsun da mermisi yok bunun ya. Ananı satayım. Yok mu şuralarda mermi falan? Fenerimiz var. Aa tamam, fişeğimizi de bulduk. 8 tane fişeğimiz var. Evet. Bakayım şöyle bir geniş açıdan. Nacak almaya gerek yok. Ama nacak tek kullanımlık mı acaba ya? Mehmet abi bu şey. Erzurum abi. Dumana doğru ilerleyen İbo Ağa karşına neyin geleceğini bilmiyordu. Hızlı hızlı gitmek isterken karşısına bir anda kurt çıkar falan. Yalnız karşıma harbi hayvan çıkarsa bir tık topuklarım görmezse benim. Nazif abi iyisin hoşsun da paçanın devamı nerede? <laughs> Ne alaka oğlum? He. <laughs> Anıl kafayı yemiş. Dumana doğru yardırıyoruz. Evet Anıl, mutlu musun şimdi abicim? Ha, dumana doğru yardırıyoruz. Karşıma hayvan çıkarsa hiç üşenmem, yarar geçerim, haberiniz olsun. Hiç üşenmemem de. Bir dakika lan. Zaten sonu buraya gelmiyor mu? Devam etsem mi ki? Belki kıyafet falan bulurum. Şimdi ayıların içine gidiyoruz zaten. Oğlum biz niye götten yemiş gibi diyoruz la silahı. Mehmet abi şaşırtayım mı seni? Allah diyor. <laughs> <laughs> Oğlum, Mehmet abinin timeout'unu kaldırın. Mehmet abi belki benim götü görünce likit dolar kendi kendine. Yürütme yok yok, yürüme simülasyonu değil.
Aynen aynen. Aynen.
Ne olur. Allah rızası için Mehmet abi. Abi. Abi ne olur abi. Oğlum o değil de ben kaç saattir yürüyorum. Nerede bu? Abi ben sevmiyorum böyle alanları ya. <laughs> Hem yürüme simülasyonu mu izleştik adamlara? Oğlum ben çok korkuyorum böyle yerlerden ya. Aniden bir ayı mayı çıksa var ya. Karakter çok güzel zıplıyor ama. Aa niye zıplamıyor çar? Eline silah varken zıplamıyor mu? Adam kızlara gelince 100 bin 200 bin, bize gelince 10 lira 20 lira bile yok amına koyayım. Destek be abi ya, destek ya, destek ya. Bu arada soğuktan öleceğiz anasını satayım. Şakasız soğuktan öleceğim. Bir gofret mofret yok mu bir? O ısınacak yer yok ki. Aha askeri üs. Evet askeri üsse geldik agalar. Çıkarttık pompalımızı. Varsa şekliniz bize bekleriz misali. Önüme geleni vuracak şey. Evet aşağıda bir ayı var. Askeri üssü bulan İbo Usta. Hiçbir şey olmamış gibi ayıların arasından kaçmaya çalışıyor. Ayı geliyor, ayı geliyor, ayı geliyor. Aa! Ananı sikerim. O e. Vurdum, vurdum, vurdum. Ölüyorum, ölüyorum. Kanama, kanama, bir ol. Bir ol ver, bir ol. Antibiyotik, kanman bir şey. Sana geliyor. Buraya giremez. Değil mi? Tamam kaçtı. Aa bu ne lan? Sırt çantası. 20 tane mermi çıktı. Burada bir pompalı daha var. Fişek de var. Pompalı da var. Bu ne? Mavi işaret fişeği de var. Bekle bekle, öldüreceğim seni, az bekle. İçinden geçeceğim. Canımın... Oo, komando bıçağı buldum lan. Ben giremiyorum ki buraya. Tabanca var. Tabancalar aynı. Oğlum bu nasıl bir tabanca tutma şekli lan? Bir şey diyeceğim, onun amacı ne? Oyunun amacı bilmiyorum ki abi, bilmiyorum. Bakacağız işte. Tak. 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 Öl artık. Ölmüyor lan. Lan oradan işlemiyor mu acaba?
Ya abi çek şunu ya, gel. Onunu satayım. Ayı, oha 12 tane hayvan eti falan aldım. Ayı derisi aldım. Gelsene sen. Gel gel. Oha ben bunu alırsam bu büyük ihtimalle çok ağırlaşacağız. Aynen. Ve bir dakika. Koşamıyorum şu anda. Büyük ihtimalle tellerden geç. Bütün mermileri boş harcadım. Çok iyi. Burada ısınacak bir yer var mı hocam? Ya da şu şeyleri koyacağım bir yer. Olur başka ayı olmasın. Allah rızası için. Ne olur burada vardı. Mermi depo sandığı. Şimdi bir dakika. Bu ne? Ye. Şimdi nacak varken buna ihtiyaç var mı bilmiyorum ama nereye attım ben? Ne koyayım onu? Böyle mi koyacağım? Ha, böyle koyuyormuşum. Neyse. Şu gofreti falan koy hocam. Son şey var ya. Şu mavi şarj fişeğini de koy. Bamoklat. Bunları biraz daha böl bu arada ya. Heh. Evet şu anda soğuktan götümüz donmadan önce şöyle kömür yakayım ben biraz. Evet. Dal, odun, bir tane odunum var. Neyse bu yeter birazcık bana. 50 derece. Anahtar, radyo istasyonu anahtarı. Radyo istasyonunu bulmam belki yardım edebilecek cihaz. Aa, kargo pantolonu. Pantolonu da buldum. Çok iyiyim. Bu ne? Aa, ben yemek pişirebiliyor muyum acaba? Bir dakika. Albayım, size ulaşmaya çalışıyorum. Fakat burada telsizlerimizden sinyal alamıyoruz. Göktaşı yüzünden olmalı. Size haber gönderebilmek için askerlerimizden bir radyo istasyonunu göndermeyi düşünüyordum. Fakat bir süredir göktaşının düştüğü bölgeden gelen garip sesler duyuyoruz. Bu seslerin neden kaynaklandığını bulmak için oraya gitmeye karar verdim. Hazırlandık ve yola çıkıyoruz. Eğer bunu okur ve peşimizden gelmeye karar verirseniz herkese gaz maskesi taktırdım. Ölçümlerimize göre kaynak kayaların arkasında yüksek radyasyon seviyeleri rastladık. Binbaşı Hasan Öztürk. Göktaş'ın çarptığı yere gitmişler kardeş. İşler kardeş. Kafayı mı yemişler bunlar? Çoktan ölmüşlerdir. Sen niye bu kadar, sen niye her şeyi bu kadar biliyorsun abicim? Şimdi bir dakika ben geyik eti falan aha pişirmeye başla. Wow. Wow. Bak ben bunu sevdiğim işte hocam. Oha 17 dakika diyor ama çok istiyor. Pişir. Hayvan eti. Cağ kebabı geyik eti istiyor ya bunlar için. Patates mates. Etraf niye karardı lan? Dur bir dakika. Bunları tamir ediyoruz. Anladım. İyi. Bunları o zaman full bir tamir edeyim. Hem alan açılsın. Vız. 3 dakikası var. Oğlum biz ölüyormuşuz bu arada. Benim canım yokmuş hiç. Ve evet can verecek hiçbir şeyim yok. Çok iyi. Neyse şu eti yiyeyim de bir. Çiğ mi? Nasıl çiğ lan? Pişirdik yol mu o kadar? Pişmemiş. Neyse yeter bu kadar kayıtta ya. Hadi Allah'a emanet.